Seni seviyoruz, seni seviyoruz, seni seviyoruz, seni seviyoruz, seni seviyoruz demişsin Hamza. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Deniz yastıkları düzen. Hayır. Bugün biraz daha salaş bir tarz belirlemeye karar verdim. O yüzden yastıklar random olacak arkadaşlar. <laughs> Ha, Reis, okey. O zaman kullanmayacaktırımdır yani açmadıysa, bir şey yapmadıysam. Ya da zamanı gelmemiştir. Bu arada abone olun. Video öz- izlemeyi özledim ya. Hakikaten özledim. Peki rozetler? Rozetler bana gelmedi. Abi çok tatlısın ya. Allah gönlünde ne varsa onu nasip etsin. İnşallah dünya tatlısı kardeşim demişsin. Çok teşekkür ederim Berkan. Çok sağ ol. Deniz diyen bakar mısın? Bakarız Lidoring. Ha değil mi? Onu da ekleyecektik. Onu niye söylemediysen zaten. Bir dakika arkadaşlar. Hemen minik bir ayarlama daha yapıp devam ediyoruz. Kumeli, Kumekuli çok teşekkür ediyorum. Ha Beykan, sorry. Bir dakika. Oh, her şey bir otursun. Çok iyi. Keşke arkaya şarkı koymasaymış ya. Yani Kemal saç keşke full Kemal olsaymış. Bu arada Metin ikiydi değil mi galiba? Kimse bir şey yazmamış ama Metin iki olması gerekiyor. Ben bile hatırlıyorum valla Berkler'den. Değil mi?
Selamlar YouTube severler.
<laughs> Ya.
Mami, Ferit abi senin ağacın çok güzel olmuş. Götüne sok.
<laughs> Ya bari kızın yanında yapmasaydınız ya.
Oğlum önce okuyup sonra sesli okusana.
Mami, ayıp olmuyor mu oğlum kızın yanında? Yok küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Yok yok küfür etmeyeceğim. Zaten küfür de etmem biliyorsunuz. Ee, ailelerimiz izliyor. Normal yayınlarımda da öyle çok küfür etmeyen biriyim zaten.
Ya.
F beşe basıyorum.
Mami ya. Ne oluyor be? <laughs> Olur olur. İntihar etmiştir.
İyi misin? Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Toparlar toparlar.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah Allah, ne diyorsun? Ee, evet. Çok acayip bir yere gidiyor sandım, tamam. Evet. Tamam gitmedi o kadar da. Tamam gitti gitti gitti. Dur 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 dur. Dur tamam tamam tamam. Yapma yapma yapma. Tamam ben bitti sanmıştımdı. Sansür, chat sansürü. Oo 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 bunu gösteremem yayında. Gerçi adamın bıngıldağını gösteriyoruz da.
Ne oluyor be? Ay banlanıyormuşum. Gerçi Mito banlanmadıysa ben de banlanmam da. Ay.
Tamam sakin. Eliyle
Bir şey diyeceğim. Sen bunu mu
O nasıl bir oyun ya? <laughs> Öyle oyun mu olur? <laughs> Çok saçma.
Yapacaktın? Gerçekten sen bunu mu yapacaktın kanka? Yani çıksa bunu mu yapacaktın? Çok merak ediyorum.
Ben görmeyeyim yeter.
Ya baba nasıl drop ya? Oğlum ne drop'u ya? Bende hiç gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Gözükmüyor verilerde öyle bir şey. Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi? Bize böyle bilgi gelmedi arkadaşlar. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi?
Ya çok, çok sinir bozucu.
He gelmedi. Allah Allah ya, gelmedi mi sana öyle bilgi?
Ay bu çok sinir bozucu.
He gelmedi. Oğlum bir şey diyeceğim. Yok drop mu?
<laughs> Ansızın gelebilirim.
Ha, öyle ne diyorsun?
Vin Diesel yok benzinli. Uyu lan. Vallahi sen var ya, o kim yaptı o espriyi? <laughs> Kim yaptı lan o bir espri yaptı oradan?
O müzik nereden geldi ya?
He,
<laughs> Şunu okuyun. Siktir. Geliyorum.
Ne yazıyor? Üste yazılanları okuduysan artık çok geç. Nöral işlemcinin virüs kaptı. Bu mesajı üç kişiye göndermezsen yedi gün içinde bir siber psycho'ya dönüşeceksin. İnanmıyor musun? İyi, çünkü bu diğer mesajı on kişiye yolla e-postalarından farklı. Ekteki hesabı beş bin yolla yoksa beynini eritirim. Ne bu? Evet, siber psycho.
Burada kameralar var bu arada. Aa yokmuş. Mevcut ihtiyaçlar. Bunu görmüştük. Çok güzel, müthiş bir çeviri ya bu arada.
Ne?
Abi çok iyi.
Oyunlara bak ya.
Müthiş çeviriler ya.
Harbiden oyun, oyunlar iyice artık çığırından çıkmış.
Allah yanlış. Ya hocam şu nickini değiştir o zaman ya. Adın Cansa Can koy amına koyayım nickini.
Neden?
Cansu koymuşsun kanka ya.
Güzel beyit.
Ama Cansu yazıyor yani orada. Şimdi yani yanlışlıkla hani girse ne olacak? Lütfen ya Can. Adım kaçtı ya.
C vitamini var ya, portakal suyu gibi gidiyor. Ne güzel bu ya.
Abone olmayı unutmayın.
Bir ilaç tadı var ama e, içinde D üç de varmış. Ben bunun hem D üçünü bundan binlik alıp hem beş binlik kendim içiyorum. Götümden güneş çıkacak oğlum. Bu nasıl bir... Ben doğru bir şey mi yapıyorum acaba?
Yalnız size bir şey diyeyim mi? D vitamini zehirlenmesi çok fazla olan bir şey. Yani mesela diğer vitaminler işte B on iki falan onlar vücuttan atılıyorlar ama C, yani D vitamini atılmıyor. Zehirleniyorsun yani.
Şey yapsınlar. Biz de bu şeylerden geçtik yani evvelallah. Selamun aleyküm kardeşim, sıkıntım var. Çeker emanetim bu.
Ne?
Niye sıkıyor bu? Ben sıkmıyorum, ben sıkmıyorum. Ben sıkmadım. Ben sıkmadım, kendisi sıktı. Niye sıktın? Niye sıktı? Niye sıktı?
Tekrardan ısınmaya çalışıyorum.
Sangal'dasın.
Yeni heyecana. Aynen öyle.
Bu arada B B L'yi tebrik ederiz. Türkiye şampiyonu oldular. Çok güzel oyunlarla.
evet.
Evet, ben oynadım
ee, başarılar diliyoruz e-spor kariyerinde de. Berklere de çaktılar bu sefer. Yani turnuva olarak.
<laughs> Öyle
yani takım arkadaşlarımızın söylediğine göre de işte bir takım da var ki e, muazzam bir fair play ile bizim fair play'imize karşı muazzam bir fair play ile geri dönüş yaptılar. E, onlara da ayrıca teşekkür edelim. Kaptan istersen sen burada devral bir onlara da bir teşekkür et final maçı sonrası.
Abi çok iyi.
Kime abi anlamadım ki.
Hangi takıma ediyor?
Buradan.
Her her şeyde de
Bugün bakın çok garip bir şey var. Yine bir ıhtan böyle bir Valorant damarım tutmuyor değil. Bakacağız.
Ee, yer değiştirmemin sebebi normalde böyle bir oyuncu değilim ama şu an A W P oynadığım için ve adamlar e, A W P'nin olmadığı yere gelmek için C gelecekler. Şu an beni adamlar C'de beklemiyor baba. İzle. Rush gelecek buraya bu arada. üç, iki, bir.
Güzel. Güzel.
Var mı daha gelecek?
Dokumacı kızlar yarrelem ya Allah. Pompacı kızlar yarrelem ya. Haydar Paşa karında, anasının yanında.
Herhalde bir şey yoktur deyip oynuyorum. Büyük ihtimalle bir şey var değil mi Haydarpaşa Garı? Haydarpaşa Garı bildiğim kadarıyla böyle pek emniyetli bir yer değil İstanbul'da. İlginç vukuatların yaşandığı bir yer. Değil mi?
İstedim de gelmedi, korona olursun inşallah.
<laughs> ya, ya ben niye sürekli oynuyorum ya?
Tavşan gider ekine, kulakları dikine. Deniz abla ne sürdün gözüne, çok tatlı göründün gözüme. Yar elim ya Allah, dokumacı kızlar.
Pembe pembe ne kadar tatlı şey. Pembelişin ustası ne? <laughs> Ay keşke bunu koysaymış ya.
Sit down please.